Azospermi ejekülatta, yani menide hiç sperm görülmemesi durumudur. Yani spermiyogram testinde hiç sperm görülmez. Genel olarak iki sebebi vardır. Birisi testiste üretim yoktur. Testiste sperm üretiminin olmaması birçok sebepten olabilir. Genetik faktörler, hormonal faktörler, yapısal faktörler buna sebebiyet verebilirler. Eğer sperm kanallarında tıkanıklık varsa yine sperm görülmeyebilir. Bunun en önemli sebebi geçirilmiş olan enfeksiyonlar nedeniyle ya da bazı travmalar nedeniyle meni kanallarının tıkanıklığının olmasıdır. Azospermi durumunda yapılacak olan ilk işlem hormonal değerlendirme, fizik muayene değerlendirmelerinin yapılması ve genetik değerlendirmenin yapılmasıdır. Özellikle azospermi hastalarında mutlaka karyotip değerlendirmesi ile herhangi bir genetik bozukluğun olup olmadığı bakılmalı. Yine özel bir test olarak da Y-delesyon testlerinin yapılması gerekir. Bunlar bizim uygulamalarımız ve tedavi başarılarını değerlendirmemizde önemli ölçütler olacaklardır. Azospermi hastalarında yapılacak olan en önemli tanısal ve tedavi edici yaklaşım TESE işleminin uygulanmasıdır. Yani cerrahi olarak testislerin mikro cerrahi yöntemle mikroskop altında açılması ve buradaki özel tubül dediğimiz özel kılcal damar yapısındaki meni kanalları içerisinde sperm olup olmadığına bakılması gerekir. Bu işlem mikroskop altında yapıldığı takdirde çok daha etkili ve başarılı sonuçlar verecektir. Mikro cerrahi yöntemle testisten sperm çıkarılması işlemi yapıldığı zaman eğer sperm görülüyorsa mutlaka dondurulmalı ve arkasından da çeşitli IVF işlemleriyle hastanın tedavisine devam edilmelidir. Azospermi hastalarında eğer sebep tıkanıklığa bağlı ise yapılan TESE işleminde mikrocerrahi yöntemle bu hastalarda %100 oranında sperm bulabiliyoruz. Ve bu spermleri dondurarak arkasından gelebilecek olan IVF işlemi ile gebelik sağlayabiliyoruz. Eğer sebep tıkanıklık dışı bir sebep ise bu tür hastalarda başarı oranları genellikle %50 seviyelerindedir. %50 hastada, yani iki hastadan birisinde sperm hücresi bulabiliyoruz ve yine az önce de bahsettiğim gibi dondurma işlemleri ve arkasına gelen IVF işlemleri ile gebelik sağlanabilmekte.